Yıllar sonra mahzun geliyor sesin. Seni ben ağlattım yine, değil mi? Biliyorum kiminlesin, neredesin? Seni ben ağlattım yine, değil mi? Yamacına diz çökmeyi hak gördüm. Kendimi düşündüm, seni yok gördüm. Bir gram sevinci sana çok gördüm. Seni ben ağlattım yine, değil mi? Birisi yanımda seni anınca, sesin duvarlarda yankılanınca, ah yine sapıttım heyecanlanınca, seni ben ağlattım yine, değil mi? Habil der kırsan da kusura bakmam, adını ansam da karşına çıkmam. Ama bil ki seni sevmekten bıkmam. Seni ben ağlattım yine, değil mi?